Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Değerli kardeşlerim, bugün bayram. Bayramımız mübarek olsun. Mübarek bayram bizi mübarek etsin. Bayramlar zaten mübarektir. Mübarek ne demek? Kelimeyi biliyorsunuz. Bereketli demek. Bereketli. Hiçbir zaman parçası kendiliğinden bereket sahibi değildir. Hiçbir mekan parçası da kendiliğinden bereket sahibi değildir. Buna zamandan Kadir Gecesi de dahildir, mekandan Kabe'nin mekanı da dahildir. Nedir zamana ve mekana bereket katan şey? O zaman ve o mekanda olup biten şeydir. Zamana ve mekana damga vuran şey ameldir, eylemdir, insandır yine. Selman-ı Farisi'ye yazmış o dönemin komutanı. Mübarek mekanlara, mukaddes mekanlara gel. O da sahabe, o da sahabe ama sahabe var, sahabe var. O da ona yazıyor Selman. Ya Eba Ubeyde, hiçbir mekan kendiliğinden mukaddes olmaz. Bir mekanı mukaddes yapan şey o mekanda olup bitenlerdir. Sen bulunduğun yere bereket katmaya bak. Sen mübarek ol, gittiğin yere bereketini götür. Dolayısıyla sen bayram ol. Bayram geldi desinler. Sen gelince bayram geldi desinler. Geldiğin zaman oraya bir neşe getir. Oraya bir umut getir. Oraya bir sevinç getir. Ora seninle şenlensin. Ora seninle canlansın. Ora seninle vücut bulsun. Bayram geldi desinler.